Ağırlıklı olarak otomotiv, raylı araç ve savunma sanayi alanlarında hizmet gösteriyoruz. Buradaki müşterilerimizin hepsi OEM firmalar. Onlara hava kanalı, aydınlatma çözümleri ve bazı özel projelerde destek sunuyoruz. Paperwork'tan önce işlerimiz doküman üzerine ilerliyordu. Açıkçası yazılı ve çıktı olarak hard copy dediğimiz dokümanlar üzerinden ilerliyordu. Ve burada yaşadığımız zorluklar dokümanların takibi, kaydı ve bunlar üzerinden alacağımız verilerin açıkçası bir rapora dökülmesi zorlayıcı unsurlardı. Daha sonra bunlarla ilgili bu tarz yazılımların ortaya çıktığını öğrendikten sonra firmamız olarak %100 olarak bu dijital süreç yazılımına geçiş sağlamamız gerektiğine karar verdik ve hikayemize başladık.
Paperwork'ün en iyi yaptığı iş no code dediğimiz, yani çok hızlı bir şekilde kodlayabilme, çok hızlı bir şekilde hayata geçirebilme kısmında PaperWork inanılmaz başarılı. İki sebepten ötürü. Bir, çok fazla şeye açık olması, özelleştirmeye. İkinci olarak da içinde bir doküman yönetim sistemi barındırması PaperWork seçmemizdeki temel unsur oldu diyebiliriz.
Öncelikle süreçlerimizi dijitale çevirmeye insan kaynakları süreçleri ile başladık. Bunun temelinde yatan sebeplerden biri insan kaynakları süreçleri ile diğer departmanların süreçlerine göre daha az karmaşık olduğundan ve personelin daha kolay adapte olabileceğini düşündüğümüzden insan kaynakları süreçlerine ağırlık verdik ilk etapta. Ondan sonra üretim, kalite, pazarlama süreçlerimizi de PaperWork üzerine yavaş yavaş geçirmeye devam ediyoruz.
PaperWork entegrasyon açısından çok çok başarılı. Sakarya lokalinde çok fazla kullanılan bir ERP kullanıyoruz, Harmony ERP diye. Aslında Paperwork'ün direkt entegrasyonu olmasa bile biz bu programı ilk aldığımızda kurulum aşamasında bize teknik ekibi sağ olsun çok yardımcı oldu. Arada bir köprü oluşturdular ve bu köprü sayesinde biz çok rahat bir şekilde kendi ERP'mize veri atabilip veri aktarmaya başladık. Onun yanı sıra e-fatura konnektörü sayesinde e-faturaları çok kolay bir şekilde entegre ettik. Dediğim gibi PaperWork entegrasyon konusunda birçok seçeneği içerisinde barındırıyor. Bunun biz de farkındayız.
Entegrasyon konusunda hiç sıkıntı yaşamadık diyebilirim aslında özetle. Paperwork'ü uyarlamak aslında çok çok basit. Süreçleri tasarlamak BPM 2.0 formatında, yani aslında normal iş akışı çizer gibi süreçleri tasarlıyorsunuz. Onun yanı sıra form tasarımları tamamen sürükle bırak mantığıyla işliyor. Sürükle bırak mantığıyla işlediği için istediğiniz gibi formları dizayn edebiliyor, özelleştirebiliyor ve üzerine istediğiniz herhangi bir görsel eklentiyi de kurabiliyorsunuz. Gerek yazılımsal gerekse programsal sıkıntılar yaşamadık mı? Yaşadık ama en kısa sürede destek ekibi gerek güncellemeleri gerek de programla yaptıkları işte update'lerle bizim bütün sıkıntılarımızı çözdüler. Yani programı satarken ne dedilerse gerçekten programı aldıktan sonra da dediklerinin hepsini birebir karşıladılar yani. O yüzden gerçekten destek ekibine de buradan teşekkür ederiz. Biz zaten o dönemde işte yavaş yavaş İK'nın belli başlı süreçlerini devreye almaya başlamıştık. Yani bir personel rahatsızlandı. Gecenin ikisinde yöneticisini aramak yerine mesela girip hemen Paperwork'e telefonundan girerek bir izin talebi oluşturabiliyor. Ya da bir şeye ihtiyacı oldu, yine girip mesela o talebi oluşturabiliyor. Buna benzer Paperwork'te çalışan şu an çok fazla talebimiz var. Pandemi sürecinde de bu süreçleri online bir şekilde devam ettirmek evden çalışan bizler için aslında çok çok kolay oldu diyebiliriz yani. PaperWork bize aslında ilk başta bir düzen kazandırdı diyebiliriz. Ama onun dışında ölçülebilirlik kazandırdı. Biz artık süreçlerimizin performansını ölçebilir hale geldik. Yani önceden mesela İK departmanında işte bir iş ne kadar takılıyor göremezken yönetim, artık İK departmanında, kalite departmanında, satın alma departmanında, bu bütün departmanlarda kim işini yapıyor, kim işini geciktiriyor ya da kim süreç nerelerde takılıyor, ne kadar hızlı yapılabiliyor gibi şeyler sağladı. Doküman yönetim tarafında artık dokümanları yetki setleri sayesinde çok kolay bir biçimde kimin görebileceğini, kimin değişiklik yapabileceğini gibi seçenekleri ayarlayarak aslında bir güvenlik zafiyetimizi ortadan kaldırdı diyebiliriz. Aslında bizde devrim yarattığı nokta soracak olursanız iş akışları konusunda en büyük devrimi yarattı. Artık insanlar çok basit bir şekilde telefonlarını alarak istediği yerden istediği her işi yapabilir hale geldi. PaperWork ileride KNS Otomotiv'in vazgeçilmezi haline gelecek. Neredeyse bütün süreçlerimizin içerisinde ya doküman yönetim sistemiyle ya da süreç yönetim sistemiyle ya da raporlarıyla, dashboardlarıyla firmanın hemen hemen bütün kanallarında PaperWork kullanılan bir canlı bir yapı halinde olacaktır diye düşünüyoruz ilerisi için. Böyle bir ortamda sadece kendi içine çekilmiş bir program kullanılamaz, düşünülemez de. Fabrikadaki bütün programlarla, hatta bütün makinalarla, bütün yapılarla konuşabilecek, entegre olabilecek bir BPM yazılımı seçmeniz gerekiyor.
Ve gerçekten teknolojisiyle yeni bir yazılım seçmeniz gerekiyor. Bu konuda da ben Paperwork'ü tavsiye edebilirim.